Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Seymen. Bugün Warface oynuyoruz. Yanımda Barış var. Ne haber lan?
İyi kanka. Şey bir kişi daha gelse.
Hadi kanka gir oyuna. Ya yok, bir saniye içinde başlayacak ve başlıyor. Başlıyor kanka.
Kanka dur dur dur.
Abi inşallah Fraps sorun çıkarmaz. Arkadaşlar Bandicam'la çekiyorduk önceden videoları, artık Fraps'a geçtik. Ah. Aa, karşılaşma esnasında Y tuşuna basarak genel sohbetten diğer oyuncularla konuşabilirsin kanka. Yani şşş.
What the fuck? Yani onun ne demek olduğunu kim ne bilir?
Biliyor abi herkes ve bizim hakkında bölümümüzde ne yazdığını biliyorsun Barış. Bilmiyorsun aslında. Daha yeni yaptım. Ya yapmadım bile aslında. Aklımda şu an. Aklımda olduğu için söyledim. Yapacağım ama.
<laughs> Tamam sus baktırma.
<laughs> Kanka biliyorsun değil mi? Hani anladın sen. Söylenme gerek yok.
Tamam, anladım.
Hani K ile başlıyor.
Anladım.
E ile bitiyor.
Anladım.
Yo, anlamadın. E ile bitmiyor ki.
Aslında anlamadım, anlamış gibi yapıyorum.
<laughs> Şaka şaka. Kanka ne kadar gerizekalısın. Tamam tamam, şaka yapıyorum.
Bak konuşma sırasında var ya. Sana bir söylerim.
Kanka bak bak bak, sessiz söylüyorum Barış. Çok sessiz ol. Gizli operasyondayız. Bak küfür etme, tamam mı? Tamam mı çocuk?
Tabanla sıkarım ha. Kanka çok net her şey. Beni buradan atın aşağı, ben şey yapayım.
Aha adamlar orada.
Evet. Ben size helikopterde beklesem olur mu? Anam. Abi adamda makinalı var. Vur vur vur.
Kimde?
Aldım ben. Herif makinalı yapmış var ya abi. Hasar yiyorum gelir gelmez ya. Dur kendi zırhımı onaracağım.
Hadi koş.
Kanka, hadi gelin. Benim bilgisayar kasıyor biliyorsun. Ya ben oyunu sileceğim ya.
Benim de kasıyor. Neden oğlum?
Ay şey. Yok kasıyor abi benim bilgisayar. Seni biliyor benim bilgisayar.
Benimki de kasıyor şu an, videodayım. Lan ölüyorum. Lan herkes beni kovalıyor. Kanka kanka. Adam
Gel zırh basayım. Gel zırh basayım.
bağırma.
No. Geliyorum kanka dur.
Gel gel bas. Salak niye aşağı atladın?
Arabaya girdim.
Ya beyinsiz ya.
Ya ben nasıl çıkacağım? Benim bilgisayar kasıyor ya. Kanka ölüyorum kanka ölüyorum.
Kanka biz çıktık, yukarıdayız.
Ölüyorum.
Gel. Gel gel.
Ölüyorum. Ölüyorum. Acıyor kanka dur. Kanka adam.
Acıyor mu kanka?
Adam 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 adam.
Kanka ölüyorum. Kanka yat aşağı.
Kanka.
Kanka ben tek kaldım. Çabuk gel.
Tamam tamam salak bekle. Hadi çık. Çık çık gerizekalı.
Ben çıkamam.
Arkandayım
Adam lazım. Adam buradan her. Tamam gel.
salak arkandayım diyorum. Beyinsiz çabuk. Adam ateş ediyor.
Gel zıpla çabuk zıpla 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 gel.
Kanka ölüyorum.
Kanka neredesin?
Kanka bekle.
Gel gel zıp basıyorum. Bastım.
Bas. Ben de kendime şey. Gel mermi vereyim.
Ver mermi ver ama ya.
Tamam verdim.
Verme.
Verdim yo.
Tamam şu verme konusunu kapatayım net yanlış anlaşılır.
Oha ben <laughs> kanka sen ne kadar fesatsın.
Ben de lan yani.
Nerede oğlum bunlar?
Aldım sen. Abi düştüm.
Abi.
Abi kanka bekle. Kanka ölüyorum kanka.
Kanka öl geber.
Kanka kurtarın. Kanka ölüyorum ölüyorum.
Kanka öl işte.
Bak bir de öl diyor ya.
Oğlum neredesin ki? Allah!
Kanka arkana bakarsan ne oluyor oğlum içeride? Allah! Aa!
Şey.
Şey abi çok heyecan yaptım.
Kanka bak.
Kanka şu an var ya bak.
Bizi takip et. Koş hadi.
Abi koşan bilgisayar kasıyor. Neyle koşuyorduk? Shift'le aynen.
Oğlum ne oluyor? Kaç kaç.
Bırakın Seymen'i. Tam bırakmayın. Geliyorum. Adam olacağım.
Git şu adamı kurturak. Kurturak ne? Abi öldü ya.
Bırak. Nasıl öldü ya?
Kanka 8 ölüm var. Hadi gel.
Kanka beni koru.
Kanka dur. Mermi bitti.
Allahu Ekber.
Kanka dur.
Kontrol noktasına gidiyorum.
Kanka salak bekle.
Kontrol noktası.
Abi nereye bomba attım ya?
Ulaştım kontrol noktasına.
Kanka ölüyorum.
Mermi yiyorum. Allahu Ekber. Kanka öleceğim. Beni kurtarın.
Geliyorum.
Acıyor kanka acıyor. Kanka oha nişancı kanka. Elimde lazer. Ha.
Kanka öldüm ya. Çabuk kurtarmaya gelin.
Kanka yukarı pompalı tüfekten vuruldum lan.
Kanka. Kanka kontrol noktasına gidin. Koş kontrol noktasına koş.
Aa. Nerede kontrol noktası geliyor?
Oğlum kanka.
Ya bekle yine bileceğim. Yine bileceğim. Yine param olacak.
Çabuk kontrol noktasına koş. Koş bak herkes orada. Koş kanka yardır. Ölümüne koş. Koş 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 koş. Koş. Salak vurma kimseye. Koş koş. Ya ne beyin ya.
Ya vuracağım şu polise var ya.
<laughs> Ne kadar salak bir insan bu çocuk. <laughs> Kanka kimse yok şu an. Öldük. Bitti oyun. 6.
Kanka sen de sol tuşa bassana. Paran vardır.
Aa, sen yaşıyorsun.
Evet.
Koş no kontrol.
<laughs> Ciddi Koşuyor.
Koş kontrol. Koş. Hızlı koş. Kanka üste koş. Koş koş koş. Bakma hiçbir yere. Koş. Yardır yardır. Ya hala nişan alıyor. Gerizekalı vallahi bu çocuk. Mal ne yapıyorsun?
Ya kontrol noktasına gidiyorum. Sus bir yaz. Ya sen ya.
<laughs>
Senin yüzünden öldüm. Niye dikkatimi dağıtıyorsun ya?
Ya kanka ne kadar
Bak bir de götüme götüme vuruyor terbiyesiz ya.
<laughs> beyinsizsin ya. Ne kadar salak insansın. Duvardan koşmaya çalışıyorsun. <laughs> Bir de bana suç atıyor. Hadi ben de diriliyorum. Yok yani dirilemiyormuşum.
Değil.
Kanka hadi rüzgar gibi kolaya bas. Veya hatta PvP atalım. Çık ya, PvP'ye girek.
Ben rüzgar gibi oy verdim.
Hayır girme. <laughs> Kanka ne kadar salak bir insan. Duvardan koşmaya çalışıyorsun. Ölünce de bana laf ediyorsun. Salak. <laughs> Barış.
Ha.
Hadi PvP'ye gireceğiz ha.
Çıkacağız mı şimdi yani?
Evet.
Çok da güzel şekil gözlüklerim vardı benim.
O ne abi ya? Zeka. Fışkırıyor.
Çıkarıyor.
Fışkırıyor Barış. Fışkırtıyor.
Görüyor böyle akıyor.
<laughs> Oğlum. Kanka hadi. Barış hadi.
Bekle.
Yüklendi mi?
Ne yüklendim ben?
Altta turuncu bir şey oluyor ya. Kanka
Yüklenmedi hala.
niye sen oyundasın? Biz çıktık şu an. Bak sen de çık, PvP'ye gir, tamam. Ben çıktım.
Abi şu an bende herkes var. Bonustan.
Sen şu an oyunda mısın?
Yo.
Ha, çık işte. Gel PvP'ye.
Tamam.
Geldin mi? Takım savaşı.
Bekle lan, nasıl geleyim? Bir dur.
Kanka <laughs> abi videodayız bak. Ben olsam bu videoyu kapatırdım. Çünkü sen salaksın. Şaka yaptım. Arkadaşlar öyle bir şey yapmayın.
Seni var ya.
Öyle bir şey yapmayın.
Arkadaşlar.
Lütfen öyle bir şey yapmayın.
Arkadaşlar. Oyunu resmen terk ediyorum.
Paylaşın, like atın. Lütfen abone de olmayı unutmayın. Değil mi Barış'cığım?
He, ondan işte. <laughs>
Al işte salak. Çabuk.
Ettim kabul, geliyorum.
Etsene kabul.
Ettim lan, ettim.
Kanka videoda izlerse sen de dalga geçiyorum, anladın, başka bir şey diyecektim de.
Kanka ya. Videoyu durdursana 2 dakika.
Niye?
2 dakika durdur.
Durduramıyorum işte öyle.
Niye? Doğru, Frapsa çekiyoruz.
Evet salaksın çünkü. Kanka ne söyleyeceksen söyleyebilirsin tamam.
Yok.
<laughs> Kanka annem baban izliyor bak bu videoları.
Annemle bir de video çekiyoruz. Böyle masum masum video çekiyoruz. İzlemiyorlar için izletmiyorum. <laughs> Benim bedava.
Barış seninki en son yükleniyor.
<laughs> Evet, o sıkıntı.
<laughs> Millet abi oyunda giriyor.
Ben de oyuna girdim.
Headshot atıyor. Ben daha yürümeyi bilmiyorum oyunda. Yürüyemiyorum. Bak abi şu an herkes girdi oyuna. Herkes.
Çat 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 çat.
Burası
Ah, hayır.
Ne oluyor?
Kanka öleceğim.
Kanka karşı takımda mısın? Ya karşı takımdasın ya.
Yeah, kill show.
Adam da kill shop dedi. Kill shop demedi. Depar atmak için sol shift tuşuna bas. Nasıl ya? Ha. Kanka gel sana depar atacağım. Çok güzel, çok güzel depar.
Abi öldüm, ben gittim nereye pustum, ne kadar beyinsizim.
Onu herkes biliyor zaten.
Kanka ağzını yüzünü kırarım senin.
Demin sen bana söverken iyiydi.
Kanka neredesin?
Aa, kanka dönerci var burada.
Ha biliyorum nerede olduğunu, anladım. Şey, Türk lokumu falan var.
Yok kanka başka bir yerdeyim ben. Böyle Türk bayrağı var, halı satılıyor bir sürü.
Aynen oradayım ben de.
Baharatlar var.
Kanka kanka.
Adı ben çatıdan bakıyorum ama etrafa ben.
Aa çatıdan mı? Ben niye atladım? Ben de çatıdaydım. Senin yüzünden atladım aşağı.
Ama vurursun sen beni. Ben aynı takımdan değilim seninle. Ben korkuyorum. Zaten ben seni vurana kadar, yani silah kaldırana kadar senin beni her türlü öldürürsün.
Neden?
Dur. Yere neyle yatıyorduk? V'yle. Yok.
Kanka sizin yerinizin arkasından dolaştım. Ve şu an sizin yerinizdeyim.
Yat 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 geliyorum kanka, bitti. Pata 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 gördüm seni.
Ölmüş lan.
Allah çarpsın gördüm şu an seni.
Allah çarpmasın, neredesin? Korkuyorum. Nerede gördün?
Mermi yiyor musun?
Ne hayır? Allah.
Ya kaçma lan. Kaçma.
Ama ben değilim o, salak mısın sen?
Ben
Adam.
sensin oğlum.
Adam.
Richard Rich veriyor değil mi senin adın?
Evet.
O sensin.
Kanka ben neredeyim? Korkuyorum. Hani?
Kanka ya kaçma ya. Aa, abi seninkiler koruyor seni ya.
Kanka ben seni mi vurdum? Birisini vurdum ama kimi vurdum bilmiyorum.
Evet demin şöyle bir ölmedim ama ben.
Ben headshot atıyordum birisine.
Gel basayım amca.
Kanka bizim yer ne biçim korluyor var ya.
Biliyorum kanka şu an hissediyorum yani. Bak şimdi bir çıkacağım bak. Ben mühendisim kanka. Bir çıkacağım aldım edecekler. Bak görüyorum bak hemen öldüm hemen.
Ya bomba patladı yanımda salak.
Bizim adam var ya bomba yaptı bombayla. Max.
Mal gibi gittim bombanın üstüne oturdum ya.
Oturmaya çok musun?
Kanka oturtmayı seviyorum ben.
Oh yeah falan.
Allah.
Kanka adamın biri kayışı.
Kanka arkadalar bizim.
Oo benim kanka sniper silahımı gördün mü sen benim? Manyak mısın oğlum benim sniper silahım? Çok güzel böyle. Normal silah değil yani. İlk başında verilen silah değil oyunun. Çok tuhaf ve çok güzel bir silah böyle. Tek falan atıyor galiba. Ya adam
Abi nasıl alamadım ben? Videoda izlersin. Adama AWP ile 5 kere vurdum. Ve ölmedi.
bomba attı. Patladı.
Kanka neredesin ya?
Kanka şu an çok troll bir şey deniyorum. Olmuyor. Ufacık bir yer vardı, altından eğilerek geçme denedim.
Kanka ben de oradan öyle bir şey denedim az önce, biliyor musun? Videoda izlersin, görürsün. Gel gel arkadaşım, gidelim şuraya. Birisi beni takip ediyor.
Kanka en ortada bir çatı var. Şu an o çatıda.
Aynen. O çatıda mısın? Ben de geliyorum. Ve geldim.
Öldüm. Kevin Chu öldürdü beni. Kevin Chu.
Aa, arkasındayım o adamın.
Ben Kevin Chu tarafından öldürüldüm.
Abi vuramıyorum, nasıl ya? Salak gibi, bok gibi oyun. Şimdi ben kanka ne oldu?
Kanka. Kanka hadi yeter ki seni. Benim bir işim var da.
Kanka şey bitsin, el bitsin öyle.
Video.
3 dakika sonra.
Kanka işim var, işim işte. Şu an gitmem lazım.
Kanka yok öyle iş. 3 dakika sonra kanka videodayız. Gelmeyecektin o zaman oğlum.
Sen çağırdın falan.
Kanka bak şöyle yapma.
Yok tamam, duruyorum. Kanka bomba attım.
Kanka seni tarıyordum ben de mi az önce? Birisini tarıyordum, sen de bomba attıysan o da bomba atıyordu tam o sırada. Kanka bak ben de bomba atıyorum. Hop attım. Ve güm.
Kanka şu an öyle bir şey oldu ki bak. Kanka 3 tane nişancı bana hedef aldı. Kanka bir ayağıma sıktı, havaya uçtum. Diğer ikisi havada sıktı bana.
<laughs> Kanka hardcore.
Aynen. Kanka parmak
Kanka neredesiniz? Ya!
parmak. Ya yere düştüm ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar şanssız olduğumu böyle anlayabiliyorsunuzdur herhalde. Kanka adamın ne konuş?
Dostum kalk ya. Adam öldü. Gitti.
Anne dur dur. Bir dakika kanka dur.
2 dakika yemek
Annem geldi, sus. Sus bir sus. Vur vur vur. Hadi hadi yes. O öldürdüm sonunda. Hayır arkadan vuruyorlar. Ah öldüm. Kanka ay. Bak oradan anne al hemen.
Kapı. Heh. Sağ ol. Şimdi Barış'cığım. Neredesin? Barış.
Kanka geziyorum. Ha.
Neredesin?
Kanka geziyorum diyorum ya.
Ben ne geziyorum?
Gençler gelin gel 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 gel.
Of.
Kim çıkmak ister gel. Valla gel gel. Gel koçum. Çıkarayım yengemi. Tut yenge beni. Heh, hadi yenge gidelim.
<laughs>
Yenge ne yapıyorsun? Yenge ateş etme bana.
Ha o yenge Wave değil mi adı?
He.
Abi nasıl ya?
4 ya şurada. Kanka biz özel tim gibiyiz şu an lan.
Kanka farkındayım, beni var ya havada hoplatıyorsunuz.
Başka bir yerde hoplatabiliriz kanka. Dikkat et.
<laughs> Çok komik, beyinsiz geri zekalı.
Seni var ya.
Oh öldürdüm.
Valla o adam beni oha böyle tam kayarken sniper'la vurdu gitti böyle abi. Adam görmen lazım böyle. Arabayla vurup kaçarlar ya.
<laughs>
Yürüyordum ben. Geldi böyle kayarak yanımdan geçerken headshot attı gitti. Yani benim bilgisayarım kasmasa ben de yaparım. Çok güzel.
Abi ben bombayı almaya çalışırken adam beni öldürdü. Yok böyle bir şey ya.
Abi Max şu an var ya şuradaki Max. YouTube kanalı kursa ünlü olur lan.
Ne?
Biz ölüyoruz adam öldürüyor. Dakika başı öldürüyor.
Aynen.
Ben çözemedim o Max senden mi benden mi? Beni de öldürüyor arada sırada.
Kanka ikimizden de değil bence, biliyor musun?
Abi şurada adam vardı.
Şş bak.
Şey karşı takımdan sandım ya.
Abi arkadan geldi adam. Biz onların arkasından dolaşırken o bizim arkamızdan geldi.
<laughs> Kanka herife bomba atmaya çalıştım. Yanlışlıkla kendi adamıma vurmuştum.
<laughs> Kanka oyun bitti hadi. Kapatıyorum videoyu. Daha oynayacak mıyız?
Yok kanka hadi görüşürüz.
Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone de olun. Görüşmek üzere, bay bay.